Evet, Kadıköy'deki o yürüyüşte az önce haberimizde de izlediğiniz sadece siyasilere yönelik değil, gazetecilere ve yurttaşlara yönelik de polisin şiddeti vardı ve yetmiş kişi gözaltına alındı o yürüyüşle ilgili olarak. O yürüyüşte gözaltına alınan bir konuğumuz var. Onunla konuşacağız, kendisiyle değerlendireceğiz bu süreci. Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Roni Gören konuğumuz. Sayın Gören, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Gören, az önce e, Artı T V kameralarının da kaydettiği görüntüleri izleyicilerimizle paylaştık. Gerçekten de polisin oldukça sert müdahaleleri söz konusuydu. Siz de e, o yürüyüşte gözaltına alınan isimlerden birisiniz. E, nasıl bir uyarı yapıldı? Gözaltındaki süreç nedir? Nasıl geçti? Dilerseniz buradan başlayalım.
Evet, az önce görüntülerde de izledik. Baştan sona tam bir e, polis terörü ve işkencesiyle karşı karşıyaydı. E, hem oradaki vatandaşlar, hem kurum temsilcileri, hem de milletvekilleri herhangi bir ayrıma maruz bırakılmaksızın e, polis şiddetiyle karşı karşıya kaldılar. Tabii bizim durumumuz biraz şöyle. Kadıköy e, S Y K P ilçe binası önünde e, polisle milletvekili arkadaşlar müzakere yaparken e, bir polis çemberiyle karşı karşıya kaldık ve orada çok sayıda arkadaşımız darp edilerek gözaltına alındı. Orada aynı zamanda yanımızda bulunan milletvekilleri işte Tayyip Temel e, e, ve diğer e, Ayşe Acar Bacaran, Başaran gibi vekiller de o sırada darp edildi polisler tarafından ve orada şu yapılmak istendi. Çemberin içerisinden e, milletvekilleri çıkartılıp kalan e, milletvekili olmayan kurum temsilcileri de işkenceyle gözaltına alınmak. Tam olarak da bunu hedeflediler ve bunu gerçekleştirdiler. E, milletvekillerini çemberin dışına çıkarınca çok yoğun bir şekilde çevik kuvvet polisleri e, ve sivil polisler tarafından ciddi bir saldırıya maruz kalarak e, orada gözaltına alındık. Arkadaşlarımızın çoğu darp edildi, ters kelepçeyle e, ciddi bir e, işkence uygulandı. İşte özel olarak da benim e, çeneme aldığım bir darbeden kaynaklı telsizle çeneme e, polis amirinin vurması sonucu üç dikiş atıldı.
Evet.
E, yine çeşitli yerlerde darplar var. E, yani durum e, o kadar e, ileri gitti ki e, gözaltına alındıktan sonra bile e, bu durum devam etti. Gözaltı aracında yine arkadaşlarımıza ve bize dönük e, polis işkencesi devam etti. E, emniyete gittikten sonra dahi kelepçelerimizin çözülmediği, saatlerce e, polis aracında bekletildiğimiz bir süreçti. Avukatlarımızla görüştürülmediğimiz bir süreçti. E, yani durum e, görüntülere de yansıyor. Çeşitli biçimlerde sosyal medyada da e, çokça konu oldu. E, A K P'nin e, ve onun polisinin e, kendinden olmayan bütün seslere ve özellikle H D P'ye karşı ciddi bir saldırı e, politikasını uyguladığı bir e, dönemdeyiz. Bu e, Gemlik yürüyüşü, özgürlüğümüz için Gemlik yürüyüşünde de böyle bir saldırıya maruz kaldık.
Sayın Gören, şunu da sormak istiyorum. Bugün e, Milliyetçi Hareket Partisi e, Partisi'nin parti toplantısı vardı ve burada Devlet Bahçeli sizlere yönelik de e, sözler ve ifadelerde bulundu. Ona çok şaşırmıyoruz ama ana muhalefet ittifakında bulunan bazı partilerden de yürüyüşe katılanlara yönelik hedef gösterme içeren e, açıklamalar geldi. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları?
E, şunu söylemek gerekir. A K P iktidarı kendi siyasetini konsolide etmek için çoğu zaman muhalefet partilerini arkasına sıralayabiliyor. İşte bu gündemde de benzeri bir şey yaşamış olduk.
Maalesef.
Yani tecrit, e, hapishanelerde uygulanan tecrit anayasal olarak suç olduğu biline biline bu tecrit e, Abdullah Öcalan üzerine uygulandığı zaman buna ses çıkarmayan ya da buna ses çıkarılmasını e, doğru görmeyen bir muhalefet çizgisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da A K P'nin izlediği savaş ve tecrit siyasetinin bir uzantısı aynı zamanda. Dolayısıyla buradan H D P hedef alınarak, H D P'li sosyalist güçler hedef alınarak e, siyaseten kendilerine bir e, yol açmaları mümkün değil. Bunu görmeleri gerekiyor. Tabii burada özel de bir durum var. İşte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da bu e, eylemle birlikte yeniden kamuoyunu belirlemeye çalışması, H D P'li vekilleri hedef göstermesi, orada gözaltına alınan arkadaşları ve işkence, işkencenin kendisini meşrulaştırması bir durum söz konusuydu. Yine bunun sonucu olarak da biz yani nasıl belirlendiği, nasıl seçildiği belli olmayan bir biçimde iki arkadaşımız da tutuklandı. Ancak arkadaşlarım bizle hiçbir fark yoktu. İşte yanımızda gözaltına alındı Koray ve İsmail ama ne hikmetse yukarıdan gelen bir talimatla nasıl seçildiğini anlamadığımız biçimiyle arkadaşlarımız tutuklandı. E, muhalefetin yapması gereken aslında e, belir, e, çok belli. A K P'nin savaş siyasetine e, teşne olduğu sürece, su taşıdığı sürece bu e, çemberi kıramayız, bu çemberi yaramayız. Dolayısıyla e, muhalefetin de, ana muhalefetin de ya da altılı e, ittifakında e, H D P'nin bu politikasının e, amacını görmesi ve bu konuda mutlak surette H D P ile yan yana gelmeye çalışması gerekir. Çünkü bugün H D P'yi kriminalize eden, H D P'li vekillerin vekilliklerini düşürenler yarın C H P, İYİ Parti ya da diğer partilerin yapmayacağının hiçbir garantisi yok. Tarihimizde bunun örneğini gördük. Dolayısıyla bu siyaseti boşa düşürebilmek adına muhalefet partilerinin, diğer muhalefet partilerinde daha sorumlu davranması ve iktidarın yararına olacak söylemleri üretmemesi gerekir. Ama maalesef bu olayda tam tersi birkaç demeçle karşılaştık.
Evet, yarın öbür günü beklememize gerek yok. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun parti üyeliği düşürüldü. E, kendinden olmayana yönelik iktidarın bu saldırıları hız kesmeden devam edecek. Ben bu noktada şunu da sormak istiyorum Sayın Gören. E, yedi gün önce Diyarbakır'da başlatılan operasyon kapsamında yirmi meslektaşımız olmak üzere yirmi iki kişi yedi gündür gözaltında ve bu insanlar neden gözaltına alındıkları anlatılmıyor. Dosyada gizlilik var deniliyor ve avukatlarıyla dahi görüştürülmüyor. Medyaya ve basına yönelik olarak, gazetecilere yönelik olarak bu baskılara ilişkin neler söylemek istersiniz?
Aslında bir süredir A K P iktidarı birçok yönüyle muhalefet güçlerine saldırıyor ve e, muhalefetin sesini duyuran basın e, yayın araçları da bundan etkileniyor, etkile, etkileniyor durumda. E, Birkaç ay önce tekrardan gazetecilere uygulanan gözaltılar ve tutuklamalar, e, şimdi en son yedi gün önce tekrar gazeteci arkadaşlarının gözaltına alınması bu sürecin aslında belli oranda devam ettiğini gösteriyor. A K P'nin e, tipik olarak saldırma biçimi aslında kendi hedef olarak gördüğü grupları, kişileri gözaltına aldıktan sonra bir delil üretme çabasına girdiğini söyleyebiliriz. Bu çok açık. Kişiyi aldıktan sonra aleyhinde delil yaratmaya çalışan bir yargı sistemiyle de karşı karşıyayız. İşte arkadaşlarımız hukuksuz bir biçimde günlerdir tutuluyor. Ne zaman adliyeye çıkarılacakları belli değil. Dolayısıyla A K P saldırılarını çeşitli aşamalarda sürdürürken basın ayağını da bir miktarda susturabilmek, bir miktarda konsolide edebilmek istiyor. Çünkü alternatif medya, alternatif yayın her zaman bizim sesimizi, devrimcilerin, Kürtlerin, ezilenlerin, kadınların sesini bir şekilde kamuoyuna taşımaya e, sağlıyor. Dolayısıyla onlar açısından da bu operasyonların e, ciddi bir önemi var. Ama biz her zaman olduğumuz gibi yani sürekli bizim yanımızda olan basın emekçileri, sürekli bizim sözümüzü kitlelere taşıyan e, basın yayın kurumlarının her zaman yanında olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha iletelim. Yarın da arkadaşlarımız için e, az önce arkadaşlar bilgisini verdi. Süreyya Operası'nda bir basın açıklaması gerçekleşecek. Gazeteci arkadaşların çağrısı var. Biz de oraya tüm güçlerimizle destek olup A K P'nin bu saldırı politikalarına karşı basın emekçilerin yalnız olmadığını söyleyeceğiz.
Sayın Gören, bu açıklamanın saatini de belirtirsek belki katılmak isteyen izleyicilerimiz de olur.
Yarın saat on dokuzda Süreyya Operasyonu'nda Kadıköy'de basın emekçilerinin bir çağrısı var.
Evet.
Bu vesileyle herkese davet, davet etmiş olalım.
Tekrar çok geçmiş olsun. Eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Teşekkür ederiz. Yani A K P bu ülkede iktidar olduğu sürece bizler direnmeye, emeğin, özgürlüğün ve barışın sesini yükseltmeye devam edeceğiz. Saldırılar ilk değil ama kesinlikle bu saldırılara alışmıyoruz. Her saldırı karşısında daha güçlü ve daha örgütlü biçimde mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha söylüyoruz. Bu açıdan bize de söz verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi İstanbul İl Eş Başkanı Sayın Roni Gören konuğumuzdu. Sayın Gören, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, e, bu konuya ilişkin olarak da haberimizde zaten polisin uyguladığı sert